Arkadaşlar bugün birlikte zıplayan patatesleri açacağız. Evet. Çıkın, çıkın ya abi. Evet. Böyle bir şey çıktı. Hatta
Patates kutusu. Evet, koy bakalım.
şimdi
İçini bastırdın mı?
bastırmadım.
Evet, içindeki mekanizmayı oturtuyoruz.
Oturtmamız lazım.
Evet, bu şekilde bir ses gelecek.
Bunlar da tuzak.
Bir dakika, bir se- Tamam, evet.
Tuzaklı patatesler var. Bunlar tuzaklı olanlar.
Şimdi biz diğer tuzaksız olanların içine karıştıracağız.
Evet.
Evet, karıştır bakalım.
Tuzaksız bunlar arkadaşlar. Tuzaklıyı çekerseniz fırlar patateslerimiz. O yüzden dikkat edin. Tuzaklıyı çekmeyin yani. Burger King menüsünden aslında tuzaklı patates çıkmış yani.
Tamam, hadi bakalım.
Anladınız mı? Yani. Evet. Anne bu kadar koyabiliyorum ki. Başka şekilde koyamıyorum.
Biraz daha koyabilirsin.
Hayır.
Kenarlarına devam et. Şöyle ben yardımcı olayım sana.
Tamam.
Koy bakalım. Diğerlerini de koy.
Acaba hangisi tuzaklı? Kesin birisi tuzaklı. Kesin şu tuzaklı. Ha.
Hadi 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 hızlı ol.
Birazcık daha yerimiz var.
Evet.
Aa, buradan düşüyor. Evet.
Yerleştir.
Yerleştiriyorum.
Patateslerimizi yerleştirdik şimdi.
Evet, patatesler hazır.
Tamam, patatesler hazır olduğuna göre. Şimdi bir oyuncu bir bunu karıştır, karıştıralım şöyle. Bir oyuncu bir tane çekecek.
Evet, bu tuzaksız arkadaşlar. İp yok gördüğünüz.
Tamam. Diğer oyuncu çekecek. Hızlı çekiyoruz çekerken.
Evet. Evet. Tuzaksız. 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 Tuzaklı.
Aa, işte bu. İşte bu şekilde patateslerimiz dağılıyor.
Evet. Hatta kutusunda gösterdiğimiz gibi.
Evet, o Evet, aynen öyle. Şöyle gösterelim tekrar. Evet, bu oyunumuzu da bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet.
Bir sonraki oyunumuzda
Görüşürüz ve bay bay. Pişu.